Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve elhakna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun, bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı nasip eyledi. İnşallah bugünkü sohbetimizde kabir hayatından bahsetmeye yine devam edeceğiz. Yine Medine'de bir nahiyede bir kişi vefat etmişti. Onu götürmek üzere, onu kabrine götürüp defnetmek üzere yola koyuldular ve o kabr şeyi, kişiyi kabre defnettiler. Sonra e, kabrin içinde değerli bir eşya unuttular. Tekrardan almak üzere e, kabri açtılar. Baktılar ki o kişinin kabri ateş dolmuş. Yani böyle lav lav ateşler, kıpkırmızı ateşle dolmuş. Ondan sonra hemen o eşyayı, e, tabii o eşyaya zarar vermemiş, eşyayı aldılar. Ondan sonra vefat eden kişinin kardeşi annesine gidiyor. Ve diyor ki, anneciğim, kardeşimin halinden bana haber ver. Çünkü ben onun kabrini ateş dolu gördüm.
Helak olmuştu dediğinde annesi dedi ki senin kardeşin namazlarını tehir ediyordu. Namazlarında gevşekti, dikkat etmiyordu. Taharetine tam dikkat etmiyordu. İkincisi, ikinci şeyi bu, buydu. Yani abdesti doğru bir şekilde almıyordu. Yani ne yazık ki bugün e, insanlar arasında, özellikle kurslar arasında ne yazık ki görüyoruz. Ya, hafız kardeşlerimiz, küçük işte çocuklar, e, hatta hocalar da buna teşvik ediyorlar. Çocuklara diyorlar ki hafız abdesti mi aldın? Hafız abdesti çok hızlı bir şekilde alınan abdeste diyorlar. Ama eğer azalar, uzuvlar ıslanmıyorsa bu abdest, taharet tam olmadığı için namaz olmaz. Onun için çocukları bu konuda uyarmak lazım. Özellikle hafızlık talebesi, küçük çocuklar bunu çok yapıyorlar. Buna son derece dikkat etmek lazım. Bakın bu da kabir azabının sebeplerinden bir tanesi. Üçüncü olarak bu kişi, annesi söylüyor, komşularının kapılarını dinler ve onların konuştuklarını, insanlar hakkında düşündüklerini başka insanlara aktararak arada nemimelik, söz gezdirme yapar ve bu şekilde efendim bu üç şeye günahı, üç şeyi işlerdi. O sebepten dolayı kabir azabına düşmüştür diyor annesi. Evet. Kim kabir azabından korunmak istiyorsa öncelikle nemime, söz gezdirmek. <clears throat> Nemime nedir? İnsanlar arasında söz gezdiriyor. İnsanların arasını e, kızıştırıyor. Falanca diyor senin hakkında böyle dedi. O kişiden, o kimse hakkında, söylediği kimse hakkında e, fikirlerini alıyor. Ondan sonra o fikirleri alıp, sözleri alıp diğer konuştuğu, hakkında konuşulduğu insana götürüyor. Ondan sonra diyor ki falanca senin hakkında böyle böyle dedi. O da kızıyor, başlıyor ona şey yapmaya, efendim sayıp sövmeye. Ondan alıyor, öbürüne götürüyor. Böylelikle insanların aralarını kızıştırıyor. İşte buna ne denir? Nemime deniyor ki bu da kabir azabına sebep oluyor. Allah muhafaza. Evet.
Nemimeden ve sair günahlardan insanın korunması, muhafaza olması, kendini muhafaza etmesi gerekir. İbrahim suresi yirmi yedinci ayet-i kerimede Rabbimiz يُثَبِّتُ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ve fil ahire. Allahu Teala Hazretleri e, ne iman edenleri dünyada ve ahirette ki sözlerini sabit kıldı. Dünyadaki söz nedir? Dünyadaki söz kelime-i şehadet getirmektir. Ölürken işte iman alameti olan kelime-i şehadeti ve kelime-i tevhidi söyleyerek ölmektir. Ondan sonra ahiretteki söz nedir? Ahiretteki sözde Münker ve Nekir isimli meleklerin sualidir. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam buyurdular ki, Müslümana kabrinde soru sorulur. O da <clears throat> Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Aleyhisselam onu ve kulu, kul, onun kulu ve Resulüdür der. Yani e, dünyadayken o şekilde yaşadıysa oradaki de o kavli, o sözü ne olur? Sabit olmuş olur. Evet. Mümin olan kişi, Allah'a itaat eden kişi üç halde de sabit olur. Yani onun Allah ayaklarını sabit kılar. Birincisi, <clears throat> Melekül Mevt kendisine göründüğü zaman, canını kabzettiği zaman kelime-i şehadet getirir. Orada sabit olur. İkincisi, Münker ve Nekir isimli melekler kendisine sual sorduğu zaman sabit olurlar. Üçüncüsü ise e, sual ve muhasebe, kıyamet gününde olan sual ve muhasebede sabit olurlar. Evet. Kişinin melekül mevtte sabit olması üç türlü olur. Birincisi küfürden kurtuluş, tevhid üzere istikamette bulunmak ve ruhunu ruhunu e, İslam üzere vermek. İkincisi, rahmet meleklerinin kendisini e, ölüm anında müjdelemesi. Ölüm anında melekler geliyor, o kişi görüyor. Diyor ki melekler ona, ey falanca sen cennetliksin. O cennetliksin deyince, böyle haber verince ne yapıyor? Ferahlıyor, memnun oluyor. Ondan sonra üçüncü olarak cennetteki yerini görür.
Ölürken kişi cennetteki yerini görüyor. Kabirdeki e, sabitlik, yani kabirde de üç şeyle kul sabit oluyor. Birincisi e, sevaplarına kavuştuğu zaman ve Allah ondan razı olduğunu bildiği zaman. İkincisi kendisinden korku ve heybet kabirde e, gittiği zaman, yani gider, bu şekilde sabit olur. Üçüncüsü ise kabrinden bir pencere açılarak cennet kendisine gösterilir. Kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olur. <clears throat> Ve yine hesap anındaki e, efendim sabitliğe gelince o da üç şekilde kişi sabit olur. Birincisi e, kendisine soru sorulduğu zaman, soru sorulduğu zaman yani amma yuselu anhu, e, İslam'dan, imandan kendisine soru sorulduğu zaman o ne yapıyor? E, ona cevap veriyor. İkincisi hesabı kolaylaşır. Üç, ikinci sabitlik, ikinci fayda hesabının kolaylaşması. Üçüncüsü ise <clears throat> kendisinin günahlarından ve hatalarından vazgeçilmesi. Allah Celle Celaluhu kulun günahını affediyor, mağfiret ediyor o hesap anında. Evet. Sebat üç şekilde olur. Sabit olmak üç şekilde olur. Estağfurullah, dört şekilde oluyor. Birincisi ölüm anında. Birincisi ölüm anında oluyor. E, kelime-i şehadet, kelime-i tevhid getiriyor ve imanı muhafaza oluyor, korunuyor. İmanı korunuyor. İkincisi kabirde Allahu Teala kabirde onu münker ve nekir meleklerine suali, e, sorulan sorulara cevap veriyor. Bu şekilde sabit olmuş oluyor. Üçüncüsü hesap anında. Dördüncüsü Sırat köprüsünü geçerken. Bu dört yerde Allahu Teala Müslümanı, mümini ne yapıyor? Koruyor, <clears throat> sabit oluyor ve onu muhafaza ediyor.
Kabirde kişinin ruh ve cesetle beraber mi olduğunu soruyorlar. Ee, burada tabii ki çeşitli e, rivayetler var. E, ulema bu konuda e, şey yapıyor. Efendim ihtilaf ediyor. Ruh illiyine çıkıyor. Efendim beden e, toprakta kalıyor. E, biliyorsunuz hadis-i şerifte bu şekilde beyan ediliyor. Ondan sonra ruh tekrar e, kabrin yanında mı kalıyor yoksa şey mi yapıyor? Bu konuda ulema şey yapmıştır. Efendim ihtilaf etmiştir. Ama Resulullah Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bir kişi e, kabre gidip de kabir ehline selam verdiği zaman e, Raddallahu ruhahu diyor Resulullah. Allah onun ruhunu geri verir. Yani cesedine gönderir, o şekilde şey yapar. E, selamı almış olur. Tabi cesedin e, çürüme durumu da var. Ceset çürüyor. E, ama Allahü Teala ceset çürümüş olsa da efendim Allahu Teala Hazretleri orada yok olan e, cesede de kemiklere de azap etmeye muktedirdir. Kabir azabı haktır. Bunu sahih olan hadis-i şeriflerde zaten görüyoruz. Kabir azabı vardır. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam birçok hadis-i şeriflerinde gerek dua makamında olsun, gerekse haber verdiği hususiyetler olsun, orada hep kabir azabından bahsetmektedir. Biz görmüyoruz, bilmiyoruz, e, görmeyebiliriz, bilmeyebiliriz ama Resulullah Aleyhisselam'ın vermiş olduğu haberlerin tamamı haktır ve biz tamamına tabi olduk, doğruladık. Evet. Bazı alimlerde sualin sadece ruha olduğu, cesedin olmadığı, cesede olmadığı söyleniliyor. Bazıları da işte burada biz ikisine birden Allahu Teala Hazretleri e, soruyor. Oradaki e, ceset her ne kadar e, berhayat olsa da o da e, azap olunduğu zaman azapla muhatap olmuş oluyor. Geride de ne okumuştuk? E, kişinin kabrinin ateş dolduğunu, öyle değil mi? Onu konuşmuştuk. E, burada e, ruh olmuş olsa görünen bir ateşe ihtiyaç gerek yok.
Tabi Allah bunu ibret olarak da kullara göstermiş olabilir. E Allah'ın muradı bu konuda neyse, ne şey yapıyorsa biz Allah tarafından indirilenlere, Resulullah'ın vermiş olduğu haberlerin tamamına iman ettik. Evet. Münker ve Nekir e, meleklerinin suali haktır. Bu e, Münker ve Nekir isimli melek gelecek insana dininden, e, efendim peygamberden, Resulullah Aleyhisselam'dan, bunlardan hep e, soracak. E, sorgusu e, bu şekilde e, devam edecek. Eğer bilirse kendisine ikramlar, ihsanlar oluyor. Bilmezse, bilemezse kendisine azap olunuyor. Tabi o sualleri bilmesindeki şeyse başarı dünyadan elde ediliyor. Dünyadaki başarıya yaşamış olduğu şeye göre, yaşayışa göre Allahu Teala Hazretleri kişinin şey olmuş oluyor. Münker ve Nekir isimli meleklere sorgu suali cevaplamış oluyor. Dünyada İslam'ı yaşadıysa cevaplıyor. Dünyada İslam'ı yaşamadıysa, efendim hayır ve hasenat yapmadığı, Allah'ın emir ve yasaklarını dikkate almadıysa o zaman onu cevaplaması mümkün olmuyor. Yani burada şu var, bakın kıymetli Müslümanlar, günümüzdeki insanlar ne yazık ki e, dini hafife alıyor. E, efendim kıyamet gününü, ahireti, e, bunları hafife alıyor. E, şunu zannediyor insanlar, ben namaz kılmasam da, efendim <clears throat> hiçbir e, amel işlemesem de, Allah'ın haramlarını işlesem de ben Müslümanım. Bunları ben helal saymıyorum. Evet, Allah'ın haramına haram itikad ediyorum. Ben bu günaha razıyım diye bugün birçok insan bu şekilde düşünüyor. Ama e, bu şekilde bir yaşayışla, hayatla insan imanını, son nefeste imanını tehlikeye atıyor. Yani bu, bu şekilde yaşayan bir kimse son nefeste imansız gitme olasılığı Allah muhafaza yüksek olur yani. Ha biz kimse hakkında kesin olarak imansız gitti diyemeyiz ama bu şekilde olmuş oluyor.
Onun için bu dünya hayatındaki yaşayışımız e, ölü, ölürken imanlı ölmemize ve münker ve nekir sualini kolay bir şekilde bilmemize sebep oluyor. Yaşamamamız ise Allah muhafaza. Yani insanın dili bile varmıyor bunu söylemeye. İmansız ölmek ne demek? İmansız ölmek ne demek? Yani bir insanda iman vardı, sonra onu kaybedebiliyor mu? E, son nefeste şeytanın hilesi şey değil mi? Hak değil mi? Şeytanın fitnesi yok mu son nefeste? Elbette ki var. Ya. Onun için bu haletten Allah'a sığınmak lazım. Özellikle namazlara ve sair ibadetlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. <clears throat> Allahü Teala bakınız kabir azabıyla alakalı olarak şöyle buyuruyor. Ee, Taha suresi yüz yirmi dördüncü ayet-i kerime: Kim benim zikrimden yüz çevirirse onun için dünyada dar bir geçim vardır. Ve biz onu kıyamet gününde ama, kör olarak haşrederiz. Buradaki maişeten danke yani dar bir geçim, darlık, zorluk vardırdan kasıt kabir azabıdır demiş müfessirler, tefsir edenler. Maişeten danke, dar bir geçimden kasıt diyor, darlıktan kasıt kabir azabıdır. Yani kişinin kabirde azap görerek daralması, sıkılmasıdır. Evet. Said İbni Müseyyip Hazreti Ömer Efendimiz'den, o da Resulullah'ın şöyle buyurduğunu söylüyor. Mümin <clears throat> kabre girdiği zaman ona iki tane <clears throat> kabirde fettanen diyor bakın Resulullah. Yani fitne gelir. İki fitne. Fitne nedir? İmtihan. İmtihan. Sorgu soracak yani. Sorgu soracak. Kabrinin oraya otururlar. Sonra tabi vefat eden kişi giden insanların ayak seslerini işitir. Ondan sonra e, o Münker ve Nekir isimli iki melek men rabbuke, Rabbin kim? Ve ma dinuke, dinin nedir? Ve men nebiyyüke, Peygamberin kimdir? Hatta Resulullah Aleyhisselam'ın yüzünü gösteriyorlar. Peygamberin nedir, kimdir dendiği zaman Peygamber Efendimizin yüzünü gösterip bu kişi hakkında ne dersin diye soruyorlar. O da güzel bir yaşayışla İslam'ı yaşadıysa ne diyor? Rabbi Allah, Rabbim Allah'tır. Vel İslam'ı dini, dinim İslam'dır ve Muhammedün Nebiyyi. Ve Muhammed Aleyhisselam benim peygamberimdir dediği zaman Sebbetekallahu nem kariril ayn diyor. Evet. Gözlerini kapat ve uyu. Seni Allah bu kelimede sabit kıldı. Allah sana bu kelimeyi söyletti. Sen kabrinde rahatça uyu. Evet. İşte bu dünyadaki yaşayışımıza bağlı bu. Dünyadaki yaşayışımız belirliyor bunları. Bu merhaleleri kolayca geçmek dünyadaki hayatımıza bağlı. Namazları terk ediyor. Allah muhafaza. Ümmeti Muhammed, camiler boş. İnsanlar namaz kılmıyor. Kendilerine hiçbir fayda vermeyecek. Öldükten sonra hiçbir şeye yaramayacak. Dünya için adeta koşuyorlar. Sanki hiç ölmeyecekler. Geçen gün yaşlı bir amca gördüm. Hala çalışıyor. Yaşı yetmişin üstünde. Dedim hayrola, niçin çalışıyorsun? Hocam dedi, torunu evlendireceğim. Ya Allah aşkına torunu evlendirmek sana mı kaldı ya? Babası evlendirsin, anası evlendirsin. Torununu evlendirme derdine düşmüş. düşmüş. Bakın bu şeytanın bir kandırmacasıdır. İnsanı dünya ile oyalıyor, ahiretten alıkoyuyor. Yahu yetmiş yaşına gelmişsin daha. Kazanacağını kazanmışsın, alacağını almışsın. Bir de yani niye bu örneği veriyorum? Bu kişi namazını terk ediyor, namaz kılmıyor. Yaşı yetmişe gelmiş, namazını terk ediyor, namazını kılmıyor. Ya bakın hadis-i şerifte geçiyor. Ne kadar üzücü bir durum, bir hadise ama o şekilde geçiyor. Deniliyor ki bir kişinin yaşı kırkı geçtikten sonra hayrı az olup şerri çoksa şeytan o kimsenin alnından öper. Ve ona der ki artık sen iflah olmazsın.
Artık sen iflah olmazsın. Ya onun için kıymetli Müslümanlar, halimizi muayene edelim. Bu dünyaya bir daha geliş yok. Evet. Hazreti İbn Ömer rivayetiyle e, rivayet ediliyor. Resulullah şöyle buyurdu. Ey Ömer! Sana iki imtihan melekleri, sorgu melekleri geldiği zaman halin nasıl olur? Münker ve Nekir diye burada bahsediyor. Siyah ve mavi gözlü. O da e, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Ya Resulallah, ema'i akli ve, ve ene ala ma ene aleyhil yevm. Yani ben, benim aklım şimdiki aklım gibi olacak mı? Şu andaki aklım gibi olacak mı dediğinde Resulullah evet buyurdu. Hazreti Ömer Efendimiz o zaman Allah'ın izniyle ben cevap veririm dedi. Çünkü yaşıyor, şey yapıyor yani. Efendim e, bu şimdiki aklım olursa diyor, yani şimdiki halim, şimdiki bilgim, şimdiki efendim yaşayışımla beraber ben o sorgulara cevap veririm diyor Ömer Efendimiz. Evet. Bakın Resulullah Aleyhisselam başka bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Hiçbir meyyit yok ki o meyyitin sesini, yani burada e, kastedilen e, azabı diyor. Hiçbir meyyit yoktur ki onun sesini hayvanat işitmesin. Yani her hayvan ölen kimselerin kabir azaplarını duyuyorlar, işitiyorlar. Ancak insan duymuyor. Şimdi kedi duyuyor, işitiyor, köpek duyuyor, işitiyor ama akledemiyor. Yani onu şey yapamıyor. İnsan eğer bu azabı duymuş olsaydı elbette ki o azabın şiddetinden düşüp bayılırlardı. Evet.
Bu kötü olan kimseler için böyle bir azap var. Ancak salih ise o zaman tabuta yüklendiği zaman omuzlardan götürülüyorken o da ne diyor? Acciluni lev tuallimune ma emami minel hayri acceltumuni. Evet, beni hemen götürün. Çabuk kabrime ulaştırın. Önden takaddüm ettiğim hayırlarım, hasenatlarım beni bekliyorlar. Önden şey yaptığım hayır ve hasenatlarım beni bekliyorlar diye sevinir, memnun olur ve bir an önce o kabre gitmek ister. Rabbim inşallah bizleri de bu şekilde kabre götürülürken acele beni çabuk kabrime götürün diyerek sevinen mümin kullarından olmayı Rabbim nasip eylesin. Allahu Teala ömürlerimizi uzun, amellerimizi hayırlı, bereketli eylesin. Evet. Yani bu buna benzer ee, şeyler. Yani burada Musannif Münker ve Nekir isimli e, şeylerin e, soruları, meleklerin sorularını burada alınmış. Evet. İnşallah e, burada kalmış olalım. E, Allahümme erinel hakka hakkan ve tibauha ve erinel batıle batılen feştinabuha. Allah'ım e, bizlere hakkı hak olarak göster, hakka tabi eyle, batılı batıl olarak göster, batıldan korunmayı, e, sakınmayı nasip eyle. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.